Merhaba arkadaşlar. Yine limitte böyle seçtiğim güzel sorularla konumuzu ne yapalım? Pekiştirmeye devam edelim. Şimdi bakın bu kamyonun kasası gösteriliyor. Şimdi burada soruda yakalamanız gereken tek şey şuradaki AB uzunluğu ile şuradaki kamyonun şu kasa uzunluğunun ne olması? Eşit olması. Peki niye hocam böyle bir durum oluyor? Çünkü bu kasa normalde hani şöyle durduğu zaman şu uzunluklar ne olur? Eşit olur. Dolayısıyla biz o üçgeni şuraya dışarı alacak olursak, hangi üçgeni? ACB üçgenini dışarı alacak olursak bu şurayla şuranın birbirine eşit olduğu uzunluk olarak. Ben buraya A, şuraya C, şuraya da B isimlerini verelim. Şimdi şurası beta. Şimdi şu kısım eğer 2 beta'ya yaklaşacaksa arkadaşlarım, demek ki şu kısımda 2 beta'ya yaklaşacak demek. Niye? AB uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit olduğu için. Şimdi AB uzunluğu burası, AC uzunluğu da burası diyelim. Sinüs teoremi kullanacak olursam AB uzunluğunun sinüs 2 beta'ya oranı AC uzunluğunun sinüs beta'ya oranına eşittir. Ne diyordu bizim sinüs teoremimiz? Kenarı gördüğü açının sinüsüne, kenar uzunluğunu gördüğü açının sinüsüne oranlıyorduk. Bu sinüs teoremiydi. Buradan bahsedilen AB bölü AC uzunluğunun sinüs 2 beta bölü sinüs beta'ya doğru gittiğini görürüz. Yani limit alfa 2 beta'ya gittiğinde arkadaşlarım verilen AB bölü AC uzunluğunun biz sinüs 2 beta bölü sinüs beta olduğunu görüyoruz. Esasında burada sinüsü yarım açıdan açacak olursam sinüs beta çarpı kosinüs beta bölü sinüs beta şekline dönüşür. Şunları da sadeleştirirsek 2 kosinüs beta aradığımız cevaptır. Peki beta kaç derecedir hocam? Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğuna göre 5 beta 180 dereceye verir. Beta da 36 dereceyi verdiğine göre şuraya kosinüs 36 değerini yazdığımızda sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Biliyorsunuz birim çemberde aldığınız açının birim çemberi kestiği noktadan teğet çizdiğiniz zaman x'i kestiği şu uzunluğun adı şuradaki pozitif yönlü açının sekantı, y eksenini kestiği noktanın değerine de kosekant teta diyoruz. Bu yine trigonometride bizim kullandığımız tanımımız. Bunu bilmeden bu soru çözülür mü? Hayır. Şimdi o halde şu uzunluk sekant teta, sekant x diyelim. Açıyı x almış. Şu uzunluk kosekant x'tir. Peki.
Şöyle Px dediğimiz nerenin alanı? BOA. Yani B şurası, şurası ve burası. Yani gördüğünüz şu üçgenin alanı bizim aradığımız Px alanı. Peki o halde limit x sıfıra giderken Px yerine sekant x yani 1 bölü kosinüs çarpı kosekant x yani 1 bölü sinüs çarpı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu için bir de 1 bölü 2'miz var. Peki bir de Sx alanı varmış. Sx alanı neresi? COB yani şurası. Peki burayı nasıl bulacağız? Yine taban olarak şu kosekant x'i kullanalım. Bize şuradaki yükseklik lazım. Onu nereden bulalım? Hemen şöyle çekelim. Burası kosinüs x ise şurası da kosinüs x'tir. O halde 1 bölü kosekant 1 bölü sinüs çarpı kosinüs çarpı 1 bölü 2. Peki şimdi bu limiti arayacağım ama 1 bölü 2'lerin ve 1 bölü sinüslerin birbirini götürdüğünü yakaladım. X sıfıra giderken 1 bölü c çarpı c 1 bölü kos kare x demektir. Peki x sıfıra giderken kosinüs sıfırın değeri nedir? 1'dir değil mi? O halde 1 bölü 1'den sorumuzun cevabı yani bu alanların oranı 1'e eşit olur. X açısı sıfıra doğru gittikçe. Şimdi burada fonksiyonun tanımı önemli. Fonksiyon aldığı bir elemanı kendisinden küçük olan en büyük tam sayıya eşitliyor. Şimdi o halde x 2'den küçük bir değer aldığı zaman fx değeri ne olur? 2'den küçük olan sayı 1 olur. Dolayısıyla şurası 1'dir. 1'in karesi 1 olduğu için 1 eksi 4 yukarıdan gelir. Peki x 2'den küçük olduğu zaman karesi de 4'ten küçük olduğuna göre karesi 4'ten küçük, 4'ten küçükse o da 3'e gider. Yani şuradan da limit değerinden 3 gelecek. 3 eksi 4. Yani yukarısı eksi 3 aşağısı eksi 1. Sorumuzun cevabından ne gelir? 3 gelir diyoruz. Peki şimdi şuradan bir tane dikme alalım. Şu yarıçapa R diyelim. İkizkenar üçgende indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler, açıları iki eş parçaya böler. Daki dediğimiz mevzu. Ya da ben bunu aslında idak diyorum. Ne demek? Bir ikizkenar üçgende şu diklik, açıortay ve kenarortay, diklik, açıortay ve kenarortay üçlüsünden herhangi ikisi varsa üçüncüsü kendisini sağlanır. Hatta şöyle diyelim, şu dörtlüden herhangi ikisi varsa diğer ikisini siz yazarsınız. Geometride çok kullandığımız bir bilgi. Eşkenar üçgen zaten ikizkenar olduğu için bu bilgi eşkenarda da geçerlidir. Şimdi burada kotanjant alfa bölü 2 dediğimiz şey şu AO uzunluğunun R'ye oranıdır. AO bölü R diyeceğim. R'yi karşıya şöyle çarpıya atarsam AO uzunluğunu R çarpı kotanjant alfa bölü 2 olarak bulabiliriz. Şimdi dolayısıyla şöyle kalemimizin rengini bir değiştirelim. Limit alfa sıfıra giderken S1 alanı neresi? ABC üçgeninin alanı. Taban ne? 2R. Yükseklik ne? Yani AO dediğimiz R çarpı kotanjant alfa bölü 2.
Bir de neyimiz var? Bölü 2'miz var üçgen olduğu için. Taban 2R yükseklik R çarpı kotanjant alfa bölü 2 bölü 2 çarpı sinüs alfa. Bu şuradaki sinüs alfa değeriniz. Hatta o sinüs alfayı da uzatmadan yarım açıdan 2 çarpı sin alfa bölü 2 çarpı kosinüs alfa bölü 2 şeklinde de yazalım. Bölü S2 neresi? Şuradaki yarım dairenin alanı. Onu kendisi söylüyor. Pi çarpı r kare tüm alan bölü ne diyeceğiz? 2 diyeceğiz. Pi çarpı r kare bölü 2. Şimdi aslında şu r karelerin gittiğini görüyorum. Efendime söyleyeyim. Paydada olan şu 2 ile şu 2'yi de götürelim. Limit alfa sıfıra giderken kotanjant alfa bölü 2 kaldı. Şu 2 ile şu 2 4 oldu. Onu şuraya yazalım. Kosinüs alfa bölü 2 bölü sinüs alfa bölü 2 çarpı sinüs alfa bölü 2 çarpı kosinüs alfa bölü 2 şekline geldi. Bir de paydamızda neyimiz var? Pi'miz var. Sinüs alfa bölü 2'lerin de sadeleştirildiğini gördük. Alfa sıfıra gittiği zaman kosinüs 0 neye eşittir? 1'e eşittir. O halde yukarıdan 4 aşağıdan pi geldiğine göre sorumuzun cevabı pi bölü 4, 4 pi, 4 bölü pi'dir diyoruz. Bakın bir önceki dersinde de buna benzer bir soru çözmüştük ama buradaki fark 2, işte bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi birinci terim 1 eksi 1 bölü 3. Yani n yerine 1 yazdık aslında. İkincisi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Bakın aradaki farklar 2. Sonra 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6. 1 bölü 5 eksi 1 bölü 7. 1 bölü 6 eksi 1 bölü 8. 1 bölü 7 eksi 1 bölü 9 diye gider. Buradaki S1 aradaki fark 2 olduğu için arkadaşlarım şu iki terim sonrasıyla sadeleşir. Bu iki terim sonrasıyla, bu iki terim sonrasıyla, bu iki terim sonrasıyla, bu iki terim sonrası. Aslında değişen çok bir şey olmuyor. Yine şuradan sonrası hep birbirini götürüyor. Ve en son en sonsuza gittiği için bakın dikkat edin buraya. 1 bölü sonsuz eksi 1 bölü sonsuz artı 2. Bu da sıfıra gider. Yani bunun artık buradan elde ettiğiniz sayı çok çok küçük bir sayıdır. Ve şuradaki toplama etki etmez. Burada da iki terim kaldığına göre 1 artı 1 bölü 2'den sorumuzun cevabı 3 bölü 2 gelir diyoruz. Yine buradaki alanları iyi tespit etmek lazım n'e bağlı. Ne demiş? AE uzunluğu şurası n eksi 1. AB'nin komple uzunluğu n kare eksi n. O zaman şu yarıçap ne olur diye soracak olursak n kare eksi n'den neyi çıkartıyoruz? N eksi 1'i çıkartıyoruz. Sonuç n kare eksi 2n artı 1. Yani yarıçap uzunluğumuz yani şurası n eksi 1'in esasında karesi geliyor.
Şimdi limit n sayısı 1'e giderken gn ne? Çeyrek daireli çeyrek daire biçimindeki gölün alanı. Yani pi çarpı r kare. R kare dediğim n-1'in karesinin karesi olursa böyle olur. Bir de bölü 4'ü var. Bunu unutmayalım. Pi r kare bölü 4 çeyrek daire olduğu için. Bölü AN neresi? Yeşil bölgenin alanı. Bu da şu demek olmuyor mu? Bütün alandan, yani kenarı n kare eksi n çarpı n eksi 1'in karesi şeklinde olan bütün alandan çeyrek dairenin alanını, yani pi çarpı neyi sadeleştireceğiz? N eksi 1'in dördüncü kuvveti bölü 4'ü çıkartacağız. Öyle değil mi? Şimdi limit n 1'e giderken, şimdi şu 4 işlemin içerisinden bir çıkmaya çalışalım. Pi çarpı n eksi 1 üssü 4 bölü 4 yukarıdan geldi. Şuradan bir n eksi 1'in n eksi 1 çarpanı geliyor. Bir de şuradan geliyor. Ne yapalım onu? N eksi 1'in kübü parantezine alalım. N eksi pi çarpı n eksi 1 bölü 4 kalıyor ifademiz. Şimdi bunu böyle yapınca şuradaki küple şurayı sadeleştirirsek sadece n eksi 1 ifademiz kalır. Peki şimdi n nereye doğru gidiyor? 1'e doğru gidiyor. 1 yazarsak yukarısından ne elde ediyoruz? 0 elde ediyoruz. Aşağısından 0 gelirse belirsizlik durumu olur. Onları bulup sadeleştirmemiz gerekir ama n yerine 1 yazdığımız zaman şurası 0 gelir, aşağıdan 1 gelir. Bu orandan da ne elde ederiz? 0 elde ederiz. Demek ki n sayısını 1'e götürdüğünüzde bu oran 0'a eşit oluyor arkadaşlar. <clears throat> Burada tabi sıfıra soldan yaklaşmanın önemi büyük. Bir de mutlak değer fonksiyonu var. X'in sıfırdan küçük olduğunu söylüyor bize. Demek ki şuradaki x önüne eksi alırsa burası artı olduğu için burası 2x'e döner. Bu da negatif olduğu için o da önüne eksi alır. Şuradaki de artı olduğu için yukarısından 3x. Şu önüne eksi aldığı için aşağısı 2x olacak. Dolayısıyla bu limitten 3 bölü 2 gelecek. Bakın güzel bir soru. Yani mutlak değeri de içerisine alan güzel bir soru. Şimdi burada 4 işlem becerinizi kullanacaksınız. 5. dereceden 2 pay kısmını x küp parantezine alıyorum. 1 artı x kare artı x 4 artı x üssü 10. Bu pay kısmı. Şunu x 10 ile, bunu x 8 ile, şunu da 1 ile çarparsak hepsinin paydasında x üzeri 12 olur. Yukarısı ne olur? X10, x8, x6 nokta nokta x kare artı 1 bölü x üssü 12.
Tabii ki rasyonelde şunlar sadeleştirildiğine göre aslında soru şuna dönüşmüş oluyor. Limit x 5. dereceden kök 2'ye gittiği zaman şunu da ters çevirin çarpın x üssü 15. Yani 5. dereceden 2'nin 15. kuvveti. Herhangi bir belirsizlik ya da tanımsızlık durumu yok. Kritik noktada değil. 2'nin kübü eşittir 8 şeklinde bir cevap alırız. Şimdi bu soruda <clears throat> yine bu biliyorsunuz bu soruları çözmeden önce her zaman diyorum ki videoyu durdurun, soruya bir bakın, kendiniz çözmeye çalışın. Sonra da videoyu tekrar başlatın ve çözümünü izleyin. Çözerseniz de zaten direkt bu kısmını geçebilirsiniz. Beta'nın 2 alfaya yaklaşmasından bahsediyor. Ya şuranın 2 alfa olması, eğer burası 90 derece ise bahsettiği 3 beta'nın 3 alfanın 90 derecede olması, yani alfanın 30 derece olması demektir. O halde şurasının 30 derece, şurasının da 60 derece olduğunu bize söylemeye çalışıyor. Yani esasında şurası 30 dereceye yaklaştığı zaman burası 60 derece. Şimdi Y dediği neymiş bakın. Bize bir şeyler söylüyor. C noktasının OA'ya uzaklığına X demiş. C noktasının OB'ye dik uzaklığına da Y diyor. Şimdi arkadaşlarım burası 60 90 ise şurası 30. 30 ise şurası da ne olacak? 60 derece olacak. Şimdi Y dediğiniz bakın bu arkadaşımızın şu uzunlukları hep aynı olduğuna göre AO uzunluğu, OC uzunluğu, OB uzunluğu hep aynı olduğu için biz şu uzunluğa A diyelim. Yani 30'da A varsa 90'da 2A vardır. Şöyle bir saniye. Şöyle bir iki tık geri geleyim. Biz nereye A dedik? Ha, şu 30'un karşısındaki şu uzunluğa A diyecek olursam 90'ın karşısındaki şu uzunluk 2A olur. 60'ın karşısında Y dediğimizde A kök 3 olur. Yani esasında burada Y dediğimizi A kök 3 ile göstereceğiz. Peki X dediğimiz ne olacak? Yine 90'ın karşısında bakın 90'ın karşısında 2A varsa 30'un karşısındaki X dediğimizde onun yarısı değeri A olacak. Dolayısıyla bu orandan biz kök 3 alırız. Bildiğiniz bir geometri sorusu gibi olmuş. Sadece beta 2 alfaya gidecek. Bu da alfanın 30 dereceye gitmesi demek olur. Şimdi bu soru çok hoş arkadaşlar. Yani kolay gibi görünüyor ama esasında çok zor. Şimdi yukarıda x yerine 1 yazdığınız zaman 1 artı a artı b. Aşağıda 1 yazdığınız zaman 1 artı a artı b. Şimdi bu ifadeler birbirine bakın eşit. Dolayısıyla normal şartlarda bu nereye eşit olması lazım? 1'e eşit olması lazım. Ama limit nereye eşit olmuş bakın? 5 bölü 4'e. Demek ki bu şu demek. Sizin yukarısı da aşağısı da 0 oluyor. Yani 0 bölü 0 belirsizliği var ki bir sadeleştirme yapılıp limiti farklı bir değer geliyor. İşte soruda yakalamanız gereken şey bu. Buradan hemen a artı b'nin eksi 1 olduğunu yakalayalım. Şurayı 0'a eşitleyerek a artı b'nin eksi 1 olduğunu yakalayalım. Bakın şimdi Esasında bunu görmek için şurasına b'ye 1 diyorum. Şunu eksi, şunda ne alıyoruz? Eksi alıyoruz. Burası da x'e x olsun. Yani bizim esasında limit x 1'e giderken payda kısmında x eksi 1 ve x eksi b diye bir çarpan var. Aynı durum yukarıda da söz konusu. Yani yukarıda da bir x eksi 1 çarpanı olmalı. Geriye de ikinci dereceden bir ifade kalmalı. Çünkü üçüncü dereceden bir ifade var burada. X kare artı kx artı m şeklinde yazalım onu. Şimdi bunlar sadeleştirilecek ve limit farklı bir sayı gelecek. Şimdi ben diyorum ki x eksi 1 ile x kare artı kx artı m'nin çarpımından biz ne buluyoruz? Aşağı kısmında da şey var. Üçüncü dereceden şu fonksiyonumuza ulaşmamız gerekiyor. Yani x küp artı ax artı b. Buradan k ve m hakkında bir bilgi edinmeye çalışalım. Ve şu sadeleştirmeyi yaptığım zaman x yerine 1 yazdığım zaman da 1 artı k artı m bölü 1 eksi b sayısının da 5 bölü 4 olduğunu da unutmayalım. Çünkü limit değeri de bu geliyor. Şimdi burada k var, m var, b var. O zaman k ve m'yi b türünden yazmaya çalışalım. Şimdi şu çarpmada eksi 1 ile m'nin çarpımı şuradaki b'yi vereceğine göre demek ki eksi m b'dir. M yerine eksi b yazabiliriz. Çok güzel. Peki. Sağ tarafta x'li bir ifade var. Onu kimler verir? Eksi 1 ile k'nın çarpımı eksi kx olur. Başka? Şuranın çarpımı yani mx'imiz de x'li terimler verir. Başka da x'li bir terim elde edemeyiz. Buradan da ax elde edeceğiz. Buradan da ax elde edeceğiz. Peki. Peki. Şimdi şuradan x küp gelecek. Şuradan k kare x gelecek. Ha, çok güzel bak. X kareli bir şey daha var arkadaşlar. Şununla şunun çarpımından kx kareli terim. Bir de şuradan eksi x kareli terim gelecek. Sağ tarafta x kareli terim olmadığı için bu sıfıra eşit olacak. Bu da k'nın bize 1 olduğunu söyler. Yani şurası 1. Peki çok güzel. K 1. Harika. Şuranın arkadaşlar 1 olduğunu, m'nin de eksi b olduğunu bulduk. Yani denklem 2 eksi b bölü 1 eksi b bu da eşittir 5 bölü 4'e. İçler dışlar çarpımı yaparak b'ye ulaşabilirim. Çünkü k'nın 1 olduğunu, m'nin de eksi b olduğunu buldum. Denklem b'ye bağlı oldu. 8 eksi 4b sayısı 5 eksi 5b'ye eşit. Buradan b eşittir ne oldu? Eksi 3. Süper. B eğer eksi 3 ise topladığımda eksi 1'e eşit olması için a'nın 2 olması gerekir. Bu iki ifadeyi çarptığım zaman da ne buluyorum? Eksi 6 buluyorum. Bakın öyle kolay gibi duruyor ama aslında çok da kolay değil. Biraz yorum yapılması gereken soru.
Peki limitte hani çok karşılaşmayacaksınız. Belki bu hani lise kısmında çok karşılaşacağınız bir bilgi değil. Ama üniversiteye gittiğiniz zaman eğer bir mühendislikte okuyorsanız, matematik dersi alacaksanız, yani matematik dersi gördüğünüzde bu size verilir. Sıkıştırma teoremi. Bir gx fonksiyonu fx ile hx arasında olduğu zaman c noktasında f'in limiti l'ye eşit. Yani şunun c noktasındaki limiti L. Aynı şekilde h fonksiyonunun aynı c noktasındaki limiti de L'ye eşitse, yani biz aynı noktada c noktasında limit alıyoruz. Bu arkadaşımız L'ye gidiyor. Bu arkadaşımız da L'ye gidiyor. Bu durumda g iki fonksiyonun arasında olduğu için onun da aynı c noktasındaki limitinin L olması beklenir. Biz buna sıkıştırma teoremi veya duyacaksınız sandviç teoremi falan da derler. Biz buna sıkıştırma teoremi diyoruz. Yani herhangi bir fonksiyon iki fonksiyon arasındayken bunun aynı noktadaki limitiyle bunun aynı noktadaki herhangi bir c noktasındaki limiti L ise g'nin de o c noktasındaki limitinin L olması gerekir. Şimdi biz bunu bakın şöyle bir örnekle anlamaya çalışalım. Bize f fonksiyonunun aralığını bu fonksiyonla bu fonksiyon arasında olduğunu söylüyor ve şunun sıfırdaki limitini soruyor. O zaman biz bize verilen bu 3 fonksiyonun da sıfır noktasındaki limitini alalım. Yani soruyu şu şekle getirelim. Limit x sıfıra giderken sin kare x bölü 1 eksi kosinüs x küçük eşit. Limit x sıfıra giderken bize sorulan fx'e ve limit x sıfıra giderken x kare artı 2x bölü x'e. Şimdi limit x sıfıra giderken sin karenin yerine 1 eksi kos kare yazalım. Bunu da iki şeyden açalım. İki kare farkından açalım. 1 eksi c, 1 artı c. Payda kısmında 1 eksi c küçük eşittir. Aradığımız limit değeri ve şurada 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için x parantezini alıp x'leri sadeleştirirsek limit x sıfıra giderken x artı 2 şekline getirelim. Bunlar da gidecek. 0'a giderken kosinüs 0 1 olduğu için 2. 0'a giderken buradaki limit değeri de 2. Demek ki arada kalan fx fonksiyonunun limiti de nereye eşit olmak zorunda? 2'ye eşit olmak zorunda. Burada tabi tanım kümesinde bakın bir 0 çıkartılmış. Niye 0 çıkartılmış? Yani 0 çıkartılmış olması orada limit alamayacağız anlamına gelmez. Tabii ki sağdan soldan yaklaştığımız için limit alabiliriz. Sorun oluşturmaz. Peki 0 olsa ne olurdu ki hocam diyorsanız, bakın eğer 0 olsaydı Sinüs 0 0 olduğu için sol taraf ne olacaktı? 0 olacaktı. Ama sağ taraftaki değerimiz yine belirsizlikten dolayı şöyle yapalım. Şu sadeleştirmede kosinüs 0 bize neyi verir? Yani burada 0 niye kullanılmaz? Çünkü şu arkadaşımızın sıfırdaki görüntüsü yok değil mi? Vatandaş tanımsız oluyor. Dolayısıyla bunun tanımsız olduğundan dolayı bu arkadaşımızı bizim limit değerinden çıkartmamız gerekiyor. Çünkü şurası tanımsızsa biz ondan daha küçük bir ifadeyle alakalı yorum yapamayız. Ama bunun dışındaki noktalarda tabii ki değerlendirme yapabiliriz. Peki.